Ramazan Hocam sizinle başlayalım mı? Öncelikle bir aktaralım, anlatalım. Cifir ilmi, cifir ne demek?
Cefir ilminin lehinde ve aleyhinde söylenenlere toplamak üzere de bir ilmi çalışma yapılmıştır. Abdülmün'im Muhammed Şakraf, İlmül Cefir fil İslam, ma lehu ve ma aleyhi ve meda alakati bi ilmil gayb. Cifir ilminin, İslam'da cifir ilminin lehinde ve aleyhinde söylenenler ve bunun gayb ilmiyle alakası.
Alakası.
Fakat Gülden Hanım, burada asıl konuya girmeden önce izleyicilere faydalı olacağı kanaatini taşıdığım önemli bir bilgiyi sunmakta fayda görüyorum.
Evet. Buyurun hocam.
O da şu. İlimler önce akli ve nakli diye ikiye ayrılıyor. Akli ilimler, nakli ilimlerin öğrenilmesinde faydalı ilimler olduğu için bunların öğrenilmesi İslam alimlerince farz-ı kifaye kabul edilmiştir. Yani bir grup alim öğrendiğinde diğerlerinden bu farz sakıt oluyor. Ulûm-u nakliye, nakli ilimlere ulûm-u İslamiye veya ulûm-u diniye, İslam veya dini ilimlerde deniliyor. Bunlar da iki kategoriye ayrılıyor. Birisi ulûm-u iptidaiye veya aliye, alet ilimleri. Diğeri de ulûm-u aliye denilen yüksek din ilimleri. Kitaplarda alet ilimlerinin öğrenilmesi de farz-ı kifaye olarak ifade edilir. Sarf, nahiv, bedi, beyan, belagat, metni lügat, iştikak gibi 12 ilim. Yüksek din ilimlerinden bunlar 8 tane. 5'inin öğrenilmesi farz-ı kifaye, 3'ünün öğrenilmesi farz-ı ayın. Öğrenilmesi farz-ı ayın olanlar akaid ilmi, imanla ilgili bilgiler öğreten ilim, fıkıh ilmi, yapılacak yapılmayacak işleri anlatan ilim ve tasavvuf ilmi, yani ahlak ilmi. Bu ilimlerden, yani yüksek din ilimlerinden farz-ı kifaye olanlar ise usulü tefsir, tefsir, usulü hadis, hadis ve usulü fıkıh. Şimdi burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Görüldüğü gibi öğrenilmesi lüzumlu olan bu dini ilimler arasında cifir veya cefir ilmi de bir ilim yok efendim.
Hep.
Yok. Şimdi programa başlarken aslında hem cifir hem ebced konuşacaktık hocam. Ama siz tabii cifir ilmine ilişkin açılışta yaptığınız konuşma itibariyle tabii lehe de aleyhe de söylenenler var dediniz ama cifir üzerine söyleyeceğim birkaç şey var da dediniz.
Evet efendim.
Şimdi onları almadan diğer konuya geçmeyelim.
Evet efendim. Hayır efendim. Şimdi efendim daha çok Şiiler tarafından geleceğe ilişkin haberlere ihtiva ettiği öne sürülen ve Hz.
Evet.
Ali ile İmam Cafer'e Sadık'a nispet edilen eserlere genellikle El Cefir ve El Cefir vel Camia adı veriliyor. Şii kaynaklarına göre Hz. Ali Kur'an'ın batıni manalarını Hz. Peygamber'den öğrenmiş ve insanların muhtaç olduğu bütün bilgileri Cefir adı verilen kuzu veya oğlak derisi üzerine yazarak El Cefir ve El Cami adlı iki eser telif etmiştir diyorlar. Geleceğe dair bilgilerin Ehli Beyt'e vasıtasız olarak vehbi bağışlandığını savunan Şiilere göre Cefir, Rabbani ilim ve nebevi hikmet ürünüdür. Şimdi burada bakın İsmaililer de Cefir'le ilgili varlıklarla harfler arasında gizli bir ilişki vardır diyorlar.
Hocam şöyle bir soru sorsam bu söyledikleriniz bir genel cevabım olur. Yani cifrin İslam'da aslı var mı yok mu sorusunun cevabı.
Temel kaynaklara baktığımızda yok efendim. Yani çok eskilere dayanıyor. Keldaniler, Asurlular, Babiller, Mısırlar, Yahudiler, Hristiyanlar.
Asurlular, aynen Mısırlılar. Peki.
Şimdi Muhyiddin İbnül Arabi'de harflerle varlıklar arasında sıkı bir ilişkinin bulunduğuna dikkat çektiğini görüyoruz Muhyiddin İbn Arabi'nin. Ayrıca o tabi El Fütuhatül Mekkiyesinde harflerin mertebelerine geniş yer vermiş. Ama İbnül Arabi ekolünün temsilcilerinden Abdülgani en-Nablusi var. Bu onunla 18. yüzyıla kadar devam etmiş. Bir de bu tesirler zamanımıza da gelmiş. Muhammed Mazi Ebül Azaim var. Yine Said-i Nursi var. Ama <clears throat> Said-i Nursi çeşitli risalelerinde Besmele'nin bazı kısa sure ve ayetlerle belli kelimelerin harfleri, ayrıca Cenab-ı Hakk'ın Allah, Rahman, Rahim, Rab isimleriyle bunların yerini tutan Hu zamirinin Kur'an-ı Kerim'deki kullanılışındaki uyum ve ölçüye dikkat çekmiştir. Ama burada bir şey var. Burası çok mühim. Bunu söylemeden de geçemeyeceğim. Bu metottan hareketle Kur'an'ın 30 yerinde Nur risalelerine işaret edildiğini ileri sürmüştür. Şimdi bakın şu stüdyonun hemen hemen bu stüdyo kadar var benim kütüphanem. 650 milyarlık kütüphanedir. Sırf tefsir ünitesinde 60 çeşit tefsir var.
Bir tek tefsirde bu ayet-i kerimelerin Risale-i Nur'lara işaret ettiği yazılı değildir efendim. Bu çok ciddi bir iddiadır.
Evet.
Yani bu Allahu Teala'ya iftira atmaktır. Kur'an-ı Kerim'e yanlış mana vermektir. Yani Allahu Teala'nın ezeli kelam sıfatının muktezası olan Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim mahluk mudur değil midir konusunda Ahmed İbni Hanbel gibi büyük alimler şehit oldu, hapislere girdiler.
Şehit oldu. <laughs>
Böyle ezeli kelam-ı ilahide, yani bir müellifin, bir yazarın yazdığı eserlere işaret var, hem de 30 ayet-i kerime buna işaret ediyor denilmesi ilme aykırıdır.
Derseniz.
Gayri kabili tecviz.
Evet, evet.
<laughs>
İlme aykırıdır, dine de aykırıdır, akla da aykırıdır. Akla da aykırıdır. Ben son bir şey söyleyeyim. Bakın bir iddia daha var efendim. O iddiada <clears throat> şu, bazı Şia mensupları, ben bazı diyorum, hepsini kastetmiyorum. Hazreti Peygamber'in kendisine gelen vahiylerin bir kısmını yalnız Hazreti Ali'ye bildirdiğini, bu sebeple Hazreti Ali'nin bilgilerinin de vahye dayandığını iddia ediyorlar bazı Şiiler. Resulullah'tan nazil olan vahiylerin tamamını bütün ümmete tebliğ ettiğini ifade eden Kur'an ayetleriyle çelişir bu efendim. Bakın peygamberlerde bulunması gerekli 7 vacip sıfat var. Sıdk, sadıktırlar. Emanet, emindirler. Fetanet, çok akıllıdırlar. İsmet, günahlardan masumdurlar. Tebliğ, Allahu Teala'dan aldıklarını hiç saklamadan, eksiklik fazlalık yapmadan tebliğ eder. Adalet, düşmanlarına bile adil davranırlar. Ve emnül azil, peygamberlikleri kendilerine bildirildikten sonra azledilmekten emindirler. Peygamberimizin böyle bir tebliğ sıfatı varken, mübelliğlik sıfatı varken, ey peygamber sana indirileni tebliğ et. Eğer tebliğ etmezsen Allah'ın risalet görevini yapmamış olursun. Şimdi böyle ayet-i kerimeler varken Peygamberimiz vahiylerden bir kısmını sadece Hazreti Ali'ye bildirmiştir. Ve Hazreti Ali'nin bilgileri de vahye dayanır denilmesi de çok sakat bir iddiadır. İmam-ı Gazali de buyuruyor ki harflerin belli anlamlar ve sayısal değerler ifade ettiği konusunda tutarlı ve ilmi bir delil yoktur diyor.